Evet, merhabalar Zaman Tüneli takipçileri. Sinematik T V'deyiz. Zaman Tüneli programlarına bir süre ara vermiştik. Ee, yaz tatili diyelim bu verdiğimiz araya. Birazcık da enerji topladık. Efendim ben Deniz Utku Uluer. Merhabalar.
E, merhaba Utkucuğum.
Evet, merhabalar Murat. Şimdi seninle birkaç tane program üzerine düşündük, taşındık ve baktık ki transfer dönemi. O zaman neden biz de şöyle biraz transfer dönemlerini hatırlamıyoruz diye konuşurken Murat'tan iki üç tane liste geldi.
Evet,
Biz de bu iki üç tane listeyle ayrı ayrı bölümler yapalım dedik. O, onlara başlıyoruz zaten. Aslında en güzel, en sağlamlarından bir tanesi girin dedik. Ve Murat'ın da yapmış olduğu bir liste var. Ben de listeye yüzde doksan katılıyorum. Onun yapmış olduğu listeden başlayacağız.
evet.
O zaman Murat istersen sen de yapmış olduğun listeden böyle biraz bahset.
Evet, e, lis- listemiz tabii e, e, doksanlarda ve iki binlerde bizde e, büyük iz bırakan, Türkiye'ye gelmiş en unutulmaz ben futbollarıyla hem sahada e, e, ikon oluşlarıyla e, en unutulmaz on e, oyuncunun listesini e, hazırladım.
Ben bu listeye şöyle baktım, yani yaptığın listeye ben başka bir isim vermeyi tercih ederim. Türkiye'ye gelmiş en kariyerli on isim. Aynen on numaradan başla.
Evet, on numara benim on numaram. Evet, biliyorsun ben on numaraları çok severim. E, dekorumda da görüyorsun. <chuckles> on numaramda Wesley e, Sneijder var. Sneijder e, iki bin on yılında Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Mourinho'lu Inter'in on numarasıydı ve aynı sene Hollanda e, Dünya Kupası'nda final oynadı. E, finale kadar getiren oyuncuydu Sneijder ve Galatasaray'a geldiğinde de yine Ballon d'Or'un da aslında e, Inter'deyken Ballon d'Or ödülünün de favorilerinden biriydi ama e, ona vermemişlerdi. O yüzden de eleştirilmişti zaten UEFA e, ve FIFA. Ee, ve e, Sneijder benim on numaramda çok büyük iz bıraktı. E, Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi ve Lig'de.
Sneijder hani benim bu listeye senin eklediğin ve en katılmadığım isim aslında. Hani diğer onun önüne geçebilecek Taffarel eklerim, Ribery eklerim, Pepe'yi eklerim. O, o isimlerden sonra Sneijder ama o dönemde o dönem tabii Şampiyonlar Ligi kazanmış. Hani Mourinho'lu Inter'de Şampiyonlar Ligi kazanmış olarak öyle bir sükseyle geldi ama Sneijder'in biraz balonu çabuk söndü.
Evet,
Yani bir dönem çok güzel parladı. E, fırıldak da bir gayet hareketli bir on numaraydı ama kendi kendini bitirdi. Galatasaray'dan sonra da bence pek bir şey yapamadı. Göbek yaptı. Onu söyleyebilirim. <chuckles> Ama tabii Schumacher.
evet, göbek yaptı. <laughs>
<chuckles> Schumacher işin içine girince değişiyor. Schumacher'i ben canlı izleme fırsatını elde ettim.
Evet,
Schumacher o dönem bence transfer olayını Türkiye'de değiştiren isimlerden bir tanesiydi. O dönem Malatyaspor'dan da bazı isimler gelmiş, Brezilyalılar.
kesinlikle öyle. Evet, evet.
Ama Schumacher bir geldi. Hani böyle kariyerli, televizyonda izlediğimiz dünya yıldızı geldi. Ve Fenerbahçe kalesini koruyacak. Ee, yani ben Rüştü'yle Volkan'dan daha fazla etkilendim kaledeki performanslarından ama Schumacher ismi Türk e, Ligi'nin tarihine yazıldı.
Tabii,
Önemli bir transferdi her şeyden önce.
tabii. Yani e, Schumacher gelmeden önce önemli oyuncumuz bakıyorum. Prekazi'den başka aklıma gelen e, ve Önemli bir isim yok. Ama Schumacher e, Alman milli takımının kalecisiydi. E, Euro e, bin dokuz yüz sekseni kazanan Almanya'nın kalecisiydi. Ve yine aynı şekilde seksen iki seksen altı Dünya Kupalarında da zaten e, oynamıştı. E, Schumacher Türkiye'ye geldiğinde o karşı karşıya pozisyonlarda kendine has stili, o taktığı şapkasıyla bir ikon olmuştu ve sarı kaleci kazağıyla bir ikon olmuştu. E, Schumacher bir de çok sempatik bir e, oyuncuydu, sempatik bir kişilikti. E, o yüzden Toni Schumacher benim ilk on listemde e, her zaman olur. Fenerbahçe'nin de bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz yüz üç gollü efsane sezonunun e, kaptanıydı. E, ve o şampiyonlukta büyük payı vardı. E, o yüzden Schumacher e, bizim için unutulmaz. Bu listedeki tek kalecimiz zaten. <chuckles> İlk on listemdeki tek kalecimiz e, Schumacher.
Senin listede tek kaleci, aynen.
Jay Jay Okocha. Beklemiyordun <chuckles> J J Okocha'yı. Ya Okocha bir sihirbazdı. Yani e, onu özellikle doksan dört Dünya Kupası'nda hepimiz de e, büyük bir keyifle izliyorduk onu. E, Nijerya milli takımında o efsane çalımları ile e, ve o kırmızı kramponlarıyla e, J J Okocha'yı unutmak mümkün değil. İki sene Fenerbahçe'de e, oynadı. E, doksan altı doksan yedi sezonu Şampiyonlar Ligi performansı unutulmaz. E, ve e, bugünün parasıyla yaklaşık e, elli milyon euroya e, parayla e, Paris Saint-Germain'e transfer oldu ve dönemin e, en önemli oyuncularından biriydi.
Okay. Yani Okocha bence de çok önemliydi. O dönemdeki Nijeryalı akımını başlatan futbolcu olarak görebiliriz. Eee, Okocha da geldiği zaman çok yani herkes emin değildi hani bu, bu kim falan diyordu.
Evet,
Bir anda böyle bambaşka bir sihirbaz izledik sahada. Mükemmel hareketleriyle birlikte. Tadı damağımızda kaldı. Sonra dünyada çok önemli bir yıldız oldu. Fenomen oldu. Yani, eee, Nijeryalı olduğu için milli takım başarıları tabii hep sınırlı kalmıştır ama fenomen olmuş oyunculardan bir tanesidir Okocha.
evet,
Onun için çok önemlidir yani. Benim için de en kariyerli futbolcular arasında yer alması gerekir Okocha'nın. Sonra senin listende tabii, eee, yine ilginç bir isim var.
evet. yedi numarada Quaresma var. Quaresma e, tabii çok büyük bir yetenek e, ve o e, yedi numara, tam yedi numarada, evet.
Kaç numaraya koydun Quaresma'yı?
Onun sekiz numaraya koydum <chuckles> Quaresma'yı.
He, aferin, güzel.
E, Trivela e, ortaları, şutları, e, çalımları, e, kendine has stiliyle Quaresma da tam bir stardı ve ve Beşiktaş'a da e, önemli katkıları oldu. E, Şampiyonlar Ligi performansıyla.
Yani Quaresma bir şans eseri geldi diye düşünüyorum ben hep. Eee, Demirören sayesinde o dönem menajerler, eee, Portekizlilerin, Portekizli menajerlik firmalarının ülkemize girmiş olmasından dolayı bir şans eseri Beşiktaş'ın da o dönem bir yükselişte olduğu, eee, yatırımlar yapıldığı, Beşiktaş'a yatırımlar yapıldığı bir sene.
Evet, evet,
Eee, Quaresma da o şansla geldi. Eee, tadı damağımızda kaldı. Gayet de verimliydi. Türkiye'de çok sevdi, kaldı buralarda. Uyumluydu.
evet.
Uyumu çok en iyi olan, eee, futbolculardan bir tanesi, yabancılardan bir tanesi olduğunu
Tabii tabii yani s- sahiplendi yani Beşiktaş'a ve o aidiyetini. E, ben futbolcularda aidiyeti çok severim. E, Quaresma da onlardan biriydi. Beşiktaş'a büyük bir aidiyet gösterdi. E, Ve bu a, Quaresma'dan sonra e, altı numaraya geldiğimizde listemizde Nicolas Anelka. Zaten Türkiye'ye gelmeden önce hepimiz hayranıydık. E, Türkiye'ye gelince yer yerinden oynuyordu. Yani bugün hani bizi e, genç jenerasyondan izleyenler varsa şöyle anlatalım. Yani Mbappe'nin Türkiye'ye gelmesi gibi bir şeydi. Yani inanılmaz bir şeydi yani. Yani Real Madrid, e, e, Manchester City performanslarından sonra e, onun Türkiye'ye gelmesi inanılmaz bir şeydi. Yani böyle ge- gece e, yarıları onun uçağını falan bile o zamanlar yani sene iki bin beş yılında geldi. iki bin beş yılında onu canlı gelişini takip ediyorduk ve çok büyük bir oyuncuydu. Yani o fuleli koşuları, o birden e, ani çalımları, şutlarıyla çok büyük bir ikondu. Nicolas Anelka benim için e, çok önemli oyunculardan biri.
Yani, şimdi Ane Anelka tabii, hani, iii, Türkiye'ye gelen en kariyerli oyunculardan bir tanesi. Onu kesinlikle listeye koymamız gerekiyor ama Türkiye lig tarihine çok büyük katkıda bulunmuş mudur? Çok büyük bir, bir iz bırakmış mıdır dersek o o yani iz bırakmadı. Hatta bazı maçlarda yedek sonradan girdi.
Bırakmadı. İki yıl oynadı Fenerbahçe'de. E, ama unutulmaz Şampiyonlar Ligi performansları da oldu onun.
Ya, var, var. Yani hayır, fa yani maçlar var tabii ama yani, hani, bir şimdi, hani, bir bir futbolcunun ligi domine etmesi, yani çok bir şey vermesi, hani, biraz Alex, Quaresma gibi isimler hani veriyor.
E, o zaman tabii tabii çok izi bıraktı. Tabii tabii.
Hagi.
Tabii.
Yani onlara baktığım zaman Anelka hani bir, eee, hoş bir seda olarak geldi, kaldı burada, gitti.
Yani evet. O seviyede hoş bir sene olarak diyelim. Evet, aynen öyle. Ee, ve beş numaraya geldiğimizde beş numaraya geldiğimizde Utkucuğum e, Samuel Eto'o var.
Ama kariyer açısından baktığımız zaman öyledir.
Deniliyor. Dün de yazdı gerçi Eto'o İspanya'dan arkadaşımla konuştum. Etoo bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Hayırlısı olsun.
Bitmiş.
Evet, bunu buradan bir kez daha
Ba hayırlı olsun Fenerbahçe.
Hayırlı olsun.
Hı-hı.
arkadaşlarımıza söyleyelim, altyazıyla da duyururlarsa son dakika gelişmesi canlı yayında stüdyomuzda.
Etoo bitmiş.
Ee, dünyanın en...
Etoo bitmiş.
Etoo bitti. <laughs> Onu anlatmamız lazım. Oktay Deliloğlu o zaman televizyon programında konuk olduğum e, Etoo bitmiş dediğimde ya gerçekten mi Etoo bitti mi falan. O Etoo bitti sözü gazetelerde de manşetleri falan süslüyordu. Ee, Eto'o çok büyük bir oyuncuydu.
Yani
Çok büyük golcüydü. Antalyaspor'u da e, sahiplendi ve takım oyuncusu oldu. E, ve çok bir iz bıraktı bizde de. Eto'o benim için e, ilk beş içerisinde sayıyorum. Sen nasıl buluyorsun Eto'o'yu?
Yani kariyere baktığımız zaman çok önemli bir futbolcu. Keşke harbiden bitmiş olsaydı da üç dört sezon önce mesela Fenerbahçe'ye gelmiş olsaydı.
<laughs>
Fenerbahçe'ye gelmiş olsaydı birçok sorununu çözerdi Fenerbahçe'nin.
Evet evet hakikaten çok enteresan. Fenerbahçe'ye gelmemesi enteresan.
Yani ama mesela o sene Antalya'ya niye geldi? Çok merak ediyorum. Menajer işleri bunlar. Eee, geldi ve hani şimdi sen aidiyet dedin mesela.
Evet, menajer işleri biraz. Doğru.
Şimdi mesela Eto'o verdi, Anelka sıfır aidiyet.
Evet.
<chuckles> Yani, yani öyle baktığım zaman.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. Ee, listemizin dört numarasına geldik. Aslında bu isim senin bir numaranda yer alan bir isim. Ee, Roberto Carlos.
Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sol beki, Brezilya milli takımından, Real Madrid'den izlediğimiz, hayran kaldığımız Roberto Carlos, e, efsane gollere sahibi. E, Benim için dört numarada ve yer yerinden oynamıştı tabii. Zaten stadyumda ilk onun töreni yapıldı diye hatırlıyorum ben tribünlere. İlk imza töreni Roberto Carlos'un yapıldı diye hatırlıyorum. Hani ondan sonra bazı e, isimler, e, bu törenler yapıldı ama ilk Roberto Carlos'tu. Çünkü çok büyük bir e, isimdi Türkiye'ye geldiğinde. E, benim listemde dördüncü sırada.
Yani Roberto Carlos yani benim için birinci sıradır. Çünkü Türkiye'ye gelmiş geçmiş en kariyerli futbolcu bence.
Evet. Kariyer anlamında birinci sırada, doğru söylüyorsun.
Eee En eee, dünya kazandığı dünya kupaları, kazandığı şampiyonlukları, Şampiyonlar Ligi, oynadığı takımlar, bunlara baktığımız zaman, eee, ama Fenerbahçe'deki etkisi hani Alex kadar olmadı tabii.
Dünya Kupası var. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Real Madrid. Evet. Evet.
Eee, çok büyük bir futbolcu ama
Evet, olmadı ama iki bin sekiz Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi o macerasının e, bence en önemli ismiydi. Şöyle yani o Şampiyonlar Ligi tecrübesini takıma aktarmıştı e, o sezon Zico'lu Fenerbahçe'de. O başarısında bence e, Roberto Carlos'un çok büyük etkisi vardı. O sakatlığından dolayı
Yani o zaman tam bir Brezilya şeyi vardı Fenerbahçe'de, havası vardı.
evet, evet, evet,
Önemli. Yani, eee, şey, yani dediğim gibi çok çok önemli bir isim. Hani benim için dünyanın en ya şimdi sen de dedin yani dünyanın en iyi sol beyi sol beki.
evet.
E, şimdi dünyanın en iyi sol beki Türkiye'ye gelmişse, yani gelmişse zaten bir numaradır o.
Kesinlikle tartışmasız yani tartışmaya kapalı bu konu. Evet.
Çünkü bizdeki ilk üçe giren isim dünyanın en iyi forveti ya da dünyanın en iyi on numarası diyeceğimiz isimler olmadığına göre neyse, eee, üç numaraya geçelim istersen.
Bilmez. Bir de şöyle evet. Üç numaraya geçtiğimizde Didier Drogba. Benim için Türk futbol tarihine gelmiş en büyük santrafor. Ee, ondan daha ötesi gelmedi. Ee, Drogba'yı ben zaten Chelsea'de e, çok beğenerek izliyordum ve Chelsea taraftarı olmamın da e, sebebidir e, Drogba. O unutulmaz Chelsea işte John Terry'li, e, Frank Lampard'lı, Peter Cech'li, e, Mourinho'nun o Chelsea'sinde santrafordu ve e, Drogba'yı unutmak mümkün değildi. E, Türkiye'de geldiğinde Galatasaray'da çok büyük iz bıraktı. Bu listede e, en iyi santraforu. İlk onda her zaman yeri var. Sen nasıl buluyorsun Drogba'yı?
Hı hı. Yani Drogba'ya ben nefret ederim Chelsea'den bir Liverpool taraftarı olarak.
<laughs>
Eee, Drogba'yı da hiç sevmezdim ama Galatasaray'a geldiği zaman, eee, doğruya doğru kıllık yapmadı pek, eee, davrandı.
Yo, e, şey, evet yani çirkef bir oyuncu değildi.
Eee, iki ikinci devre biraz yattı.
Evet biraz ya tamam biraz yaşının yaşı ilerlemişti çünkü.
Yani bilmiyorum. Gal yani Gal Galatasaraylılar ya yani Galatasaray niye bu kadar çok seviyor onu bilmiyorum. Çünkü ben Galatasaraylı olsam çok sinirlenirdim Drogba'ya.
<chuckles>
Biraz yattı çünkü. Ama Dro Drogba'yla Icardi'yi biraz benzetiyorum bu konuda.
Profesyonelliğine.
Yani ikisi de uyanık, eee, keyiflerine bakıyorlar.
<chuckles>
Çok böyle bir sahiplenmiş taraftarlar onlar, ne yapsalar şey yapmıyorlar gibi.
Bu Peki yıllar sonra bu listeye Icardi'yi ekleyebilir miyiz? Ne diyorsun?
Yok, yok. Bu listeye bu liste hikâye.
Farklı bir soru soralım.
Bu listeyi zorlamaz Icardi ya. Yani.
Bir de biraz daha bir başarı kazan. Bence Av- Kupa Avrupa'dan kupa getirmesi lazım biraz e, o listeye eklenmesi için.
Yok, bir başarısı yok.
E, onu ben önemsiyorum.
Yani Osimhen getirir de Icardi getirmez. <chuckles>
Evet, Osimhen olabilir. Doğru söylüyorsun yıllar sonra. Her zaman benim listemde Hagi bir numara, Alex iki numaradır da. Zaten arkanda fotoğraflarımız da var. Beraber çekildiğiniz. İkisini de çok seviyorum. E, Alex'i önce senden alayım. Ondan sonra ben e, biraz bahsetmek istiyorum.
Yani A-, Alex, e, Türkiye'de bir takım adına en etki etmiş, e, on numaralardan bir tanesi. E, şimdi öyle bir, bir, bir numara var ki Hagi diye. Ben Alex'in hani Fenerbahçe'deki etkisinin Hagi'nin Galatasaray'daki etkisinden daha büyük olduğunu düşünüyorum yani Fenerbahçe açısından. Alex daha sonra bir Demokles'in kılıcı haline dönüştü Fenerbahçe'de. Bu açıdan baktığımız zaman mesela Galatasaray en son mesela Mertens'le birlikte bile Hagi'yi aşmayı başardı. Fenerbahçe'de hala bir Alex, e, kompleksi oluştu aslında. Bu hem iyi bir şey hem kötü bir şey.
Yani
Ya ama şöyle bir şey var şimdi, Alex iyi bir futbolcu. Çok önemli bir futbolcu. İyi bir takım oyuncusu, e, ve teknik direktör olmasını çok isterdim Fenerbahçe'ye aslında ben. Fakat o en son bahis reklamlarında yer aldıktan sonra benim için biraz, e, puan kaybetti. Yıllar sonra belki daha farklı bir şekilde yaklaşır ve bahis şirketleriyle hiç alakası olmaz.
<chuckles>
Şeydir hani iyi bir futbolcuydu. Her zaman Alex'in yeri dolmayacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'de. Bambaşka bir yöne doğru gitmesi gerekiyor.
evet.
Böyle.
Yani Alex tabii Türkiye'ye geldiğinde onu Brezilya milli takımda izliyorduk. Hatırlarsan o zaman Fatih Altaylı'nın yani şaka mı yapıyorsunuz Alex hayatta gelmez Fenerbahçe diye bir yazıları vardı daha sonrasında ve çok büyük bir olaydı. Ee, iki bin dört e, yılında e, Fenerbahçe'ye gelmesi ve e, Fenerbahçe'de heykeli diken bir oyuncu oldu. Şampiyonluklar, Şampiyonlar Ligi performansı ki asist kralı oldu o sezon e, iki bin sekizde. Fair play, e, o centilmen kişiliğiyle, e, iyi aile babası figürü olmasıyla zaten herkesin gönlünü fethetti Türkiye'de. E, taraflı tarafsız herkes Alex'i çok seviyor. E, ben de kendisiyle e, tanışma imkanım oldu. E, Fenerbahçe Can Desteği'ne geldiğinde tercüman Samet aracılığıyla e, sohbetim olmuş oldu. E, Fenerbahçe'ye her zaman onun hayalinde Fenerbahçe teknik direktör olma hayali var. E, onları biraz konuşmuştum. Bir numarama sıra geldik. E, Gheorghe Hagi. E, onu önce senden dinlemek istiyorum. Daha sonra ben biraz bahsetmek istiyorum Hagi'den.
Yani Hagi pek bir şey söylemeye gerek yok. E, futbolcu olarak üstün bir yetenek.
Evet.
E, yani Hagi büyük etki bıraktı tabii gel, gel gelmesiyle birlikte. Tabii bir Alex'in Brezilyalı estetiği yok Hagi'de. Bambaşka bir estetik var.
Tabii farklı Ben Hagi'den falan ama Hagi'nin liderliği, ko- komutanlığı, O hırsı, onun o kazanma hırsı, e, hani başka bir şey ya, o başka bir e, seviye oyuncu yani.
Bambaşka da bir böyle inatçılık var. E tabii. Yanındaki de öyle.
Ben Maradona ve e, Hagi'yi böyle e, e, o, o, ayar, o seviyede gördüm zaten. Ya Hagi e, şöyle ben e, bin dokuz yüz seksen dokuz sezonu Galatasaray'ın o unutulmaz Şampiyon Kulüpler Kupası macerasında ilk orada görmüştük ve e, gerçekten inanılmaz bir oyuncuydu. Hani Maradona e, zaten Karpatların Maradona'sı deniyordu. E, Maradona'nın aynısıydı, öyle izliyorduk. Ve e, daha sonrasında İtalya doksanda gör, izledik. Daha sonrasında Real Madrid yaptı. Sonra bir İtalya Serie A Brescia'ya geldi. Sonra tekrar Barcelona'ya geldi. Ee, ve A B D doksan dörtte onun unutulmaz performansı, Romanya'yı e, üçüncülüğe kadar getiren performansı, e, Kolombiya maçında o taç çizgisinin oradan e, Oscar Cordoba'ya attığı gol, e, jeneriklik golleri e, zaten çok büyük bir efsaneydi Türkiye'ye geldiği zaman ki Barcelona'da onun oynayamama sebebi e, Barcelona'da üç yabancı oyuncu kuralı vardı o zaman. E, oynayan oyuncular da bak e, Koeman'dı biri, e, birisi Stoichkov, diğeri de Romario. E, o üç oyuncudan dolayı kadroya giremiyordu, üç yabancı oyuncu kuralından dolayı. Onun Türkiye'ye gelmesi tamamen böyle bir şans. Yoksa öyle bir oyuncu Türkiye'ye getiremezsin. İmkanı yok. İmkan ihtimali yok. Bu onun bir şansı oldu. Galatasaray'ın şansı oldu ve Türkiye'ye geldi. Dört yıl üst üste şampiyonluk sonrasında e, UEFA Kupası'nı ve e, Süper Kupayı damgasını vurdu Hagi. E, Hagi'nin benim için e, her zaman bir numara Türkiye'ye gelmiş en büyük futbolcu olarak görmemin sebebi e, bu saydığım sebeplerdir.
Ülkemize neler neler gelmiş. Yani bugüne baktığımız zaman bazı isimler var, hani bilmiyoruz bile. Onları gidiyorlar havaalanlarında karşılıyorlar sanki yıldızmış gibi ama şu on tane isim saydık, hatta on beş tane isim ya saydık.
<laughs> Evet, evet.
Yani hani bunları almaya hep beraber gidelim. Hani hatta beni de çağırın geleyim. Hani Drogba yarın gelse ben de giderim hep beraber, eee, havaalanına da.
Ya havaalanında alma işi komedi ya o hakikaten.
Yani Yani Duran, Duran için gitmeyin yani ya da ne bileyim, Eduardo için de gitmeyin, ne bileyim.
<laughs> Evet, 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 evet.
Yani neyse. Evet arkadaşlar.
E işte Mor- Mourinho'yu gördük. Nasıl karşılandı, nasıl gitti? Bu işler böyle.
Ama abi bir şey söyleyeceğim sana. Ama biraz önce saydığın isimlerin çalıştığı en önemli isimlerden bir tanesi de Mourinho'ydu.
Evet,
Yani o başka bir videonun konusu olsun.
evet.
Eee, herkese selamlar.
Başka bir, evet, aynen. Herkese teşekkürler. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Zaman tünelinden, eee, hoşça kalın.